Aldı ne 2000 lira maaş.
Ana Köse'nin bir dayısı ne diyor?
Maaş 2000 lira alıyor.
Evet. Bir dayısı adamlar.
Söktünüz yani.
La kaç sene para yatırdınız siz?
Öbür adam da şeker hastasıymış.
Sabahtan beri konuşmayla dinlemiyorsunuz.
<laughs> Vay Nur Zucker çıkıyor.
Allah Allah kaç söylesene bayram.
Süper.
Paramız vermiyordu.
10 sene para yatırmışsınız daha yazılıyor orada.
Ne o sene? 15 sene.
92'de 82'de başlamışlar.
10 sene mi yatırmışlar?
He.
Lan biz 2 seneye yatıramadık. 10 sene az para mı?
Yalan lan yalan lan.
Nasıl yalan daha oraya gösteriyor Allah Allah.
Ulan oğlum geç Allah derken 77'de 77'de 77'den bu yana.
Ulan biz 20 sene yatırıyor, gene bir şey yok.
Bizim bir 15 sene 15 sene.
Bekliyor daha bak. Allah Allah. 20 senedir yatırıyor, gene bir şey yok.
Güneşi depoluyor. Ben güneşi severim.
15 sene yatırdım.
O bile yatırdığınız parayı bir aylıkta yatırıyor.
Vallahi orada 82 gösteriyor başlangıçta.
Olur mu?
Ne yalasın?
82 olur mu?
Görsün yok, sigorta yok.
77'de başlamış yazılım.
Sigortaya geç, nereye geçersen geç, senin zamanın geldi.
Ha. Sordum babamın
Durum değişiyor ya.
He?
Bağkur'u kabul etmedim ben.
Maaşımızı vermediler. Bağkur'a yazılmazsanız maaş yok diye.
Bağkur'u kabul etme, Bağkur'a ödediğin parası olsun sayın.
Maaş 2 lirayı seni götüremem. Gittik alayla
Ne yapıyorlar?
Ya 105 yaşına gidiyor.
yazıldık he doğru. Üçümüz gittik yazıldık.
Oğlum senin bunu görmüş.
Ondan sonra verdik, bir sene verdik, bir sene de vermedik.
Sigorta da olsa oluyor.
Bir sene vermedik.
Şimdi sigorta ödemiyor mu?
Faizle beraber 105
Ben sigorta diyorum.
Kaç aydır ödüyor? Kaç sene?
Esad dayı gel kameraya çekiyor.
Çeksin yeğenim.
Almanya'da çıkacağım.
He mi yeğenim?
Öyle.
Çek kel kafayı.
<laughs>
Görünüyor mu? Ha.
Görünmez olur mu?
Ayda 4
Diyor ki bu siyaset ese dersin tanımayan olursa. Tamam mı?
Tamam
Bir
Ha.
tanıttın zaten.
tanıyorlar. Bak kamerada çıktı.
He, tanırlar.
Tanıttın kendini.
Ama daha ne yapıyorum?
belediye çağırdı.
Ha.
Oo.
Ha şurada dedim ki orada bağırayım, orada da çek.
Aleykümselam. Ha.
Yapacağım
Çalışıyordun herhalde 2 gün önce. İş elbisesiyle gördüm geçiyordum orada. Yeşil elbise giymiştin herhalde.
Yapıyor.
Ha. Gördüm.
Adam şey, Bağkur'dan primin fazla 6000 5 sene. Biliyor musun?
Demek ki kağıt mı?
Yanımdaydı.
Bomba.
Yanımızda oturuyor.
Bunu kapattım. Dördüncü ayda orayı gitti. Üniversite orayı. Orayı kapattım, dördüncü aydan bu yana yatıyor.
O da şeyden geliyor. Bochum'dan.
Ya işte bari neyi hep kaldırmış adam.
Bak şöyle.
Hadi çalışırken düşüneceğim zaman başka giremiyor. Ya. Kadına benim 700 milyon maaş var.
Kasrova burada.
5-10 dakika duralım ben gireceğim mi?
Hı?
5-10 dakika duralım girelim 5 dakika sonra.
Ama ben adamın 70 milyon
Tamam.
Öbürünü vermedi ki. Fener kaç kaç bitti biliyor musun?
Buna hiç haberim yok.
Fener 2-2 idi. Bitmemişti maç ama. Şey.
Şeye bak.
İnciler çok atıyor. Bir gol bilmem. Topla bize.
Patates mi satıyor o?
Hı? Hı.
Patates mi satıyor?
Efendim.
Bakarım 9 dolar.
Bir.
Biz 2500 metrekare yere bir dönüm dedik 10
Ne?
Ona iki dönüm dedik.
seneye alırlar.
Caminin önündeyim oğlum.
1000 metre bir dönüm.
Dakar değil mi?
Dagar dönüm, dönüm dönüm dagar.
Al aha. Evde misin?
Olur tabii.
Biz bir dönüm dedik 2000 metrekare değil mi?
Dagar ne desin?
Dakara 1000 metrekare.
Ha, tamam dagara da 1000 metre, dönüme de 1000 metre. O hektar bizim burada, hektar geçer. Hektar 20'ye gider neredeyse.
Hektar
Bir hektar 10 dakika. Bir hektar 10 dakika.
10 dakar, evet 5 dönüm olur.
He, 10 dakika bir hektar. 2 hektar 20 dönüm gelir.
10.000 metrekare bir hektar.
Ha.
Biz orada 5 dönüm diyoruz.
Ha tamam. Şimdi biz burada 1000 metre, 1000 metreye de bir dönüm, bir dakika diyoruz. 1000 metrede bir dakika diyoruz. Dönüme de 1000 metrede bir dönüm.
Evet, sizde dönüm şey olmadığından mı?
Dakika diyoruz. Dönüm dedik, dakika dedik. 10 metre eninde
Şey yaptıracağız ya.
Hı?
Mus yaptırmak iş.
Nerede haber var?
Şimdi tutar var diyebilirim.
Çare Allah. Sen gürcayir'e giderim.
Ne alın hadi?
Tamam Murat Bey.
Ne
Ya ama sen şey yap abi, ben gidelim.
Gelirsen gel ama sonra.
Altında anlamıyorum.
Çekim yapayım da sonra.
Tamam Ahmet ya.
He?
Akşam gelirsin. Çekme abi.
Kavunları, karpuzları.
Mükafat ne kadar büyük olursa değerlendiremeyen, fark edemeyen hatanın dünyada telafi edilmesi manasına gelir. Onun ahirete bırakılmadan hesabının, cezasının dünyada ödenmesi. Fakat Ramazan ayı içerisinde herhangi bir kimse mazeretsiz olarak oruç yemişse o orucun kefareti yoktur. Çünkü 2 ay kefaret o bir gün mazeretsiz olarak tutulan orucun karşılığı bile değil. O yüzden kıymetli değerlendirildiği zaman mükafatının ne kadar büyük olduğuna inandığımız gibi ve bu bakımdan değerlendirmeye çalıştığımız gibi bu ayda değerlendiremediğimiz Zaman bize ceremesinin de bizim için zararının da o derece büyük olduğunu bilerek hem ibadet açısından bu ayı dosdolu geçirmeye çalışmalı hem de Allah'ın hoşnut olmadığı diğer kapsamına girmemeye gayret edelim. Evet Ömer, ayet-i kerimede Allah-u Teala oruçla ilgili ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, kütübe aleykumus siyâm kemâ kütübe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi, sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılınmıştır. Umulur ki takvaya erişirsiniz. Ayet-i kerimede Allah-u Teala oruç ibadetinin yalnızca bize değil, Muhammed ümmetine değil, daha önceki ümmetlere de farz kılındığını haber veriyor. Kur'an-ı Kerim'de değişik ayet-i kerimelerde de yine oruç önceki ümmetlere farz kılındığına dair ifadeler yer almaktadır. Fakat ayetin devamında, sonunda Allah-u Teala orucun niye farz kılındığı, orucun önceki ümmetlerle beraber bize de niye farz kılındığını لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ifadesiyle bizlere haber veriyor. Umulur ki siz takvaya erişirsiniz. Umulur ki siz müttaki olursunuz. Allah'tan korkar, Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde olan kullar olursunuz. İşte orucumuz yerine getirildiği zaman bizi takvaya eriştiren bir ibadettir. Orucumuz gerekiyorsa Allah'ın emretmiş olduğu şeyler karşısında o tavrı almak müttaki insanın sakınacağı bir tavırdır. Evet Ömer, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyük günahlardan sakınıldığı müddetçe Ramazan orucunun arada işlenen küçük günahlara kefaret olduğunu, arada işlediğimiz, farkında olmadığımız küçük günahlara kefaret olduğunu bize bildirmektedir. O halde Ramazan ayının bir temizlenme ayı olduğunu, bir arınma ayı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve Ramazan ayı kelime manası itibariyle tozu toprağı yok eden, sonbaharda yağan yağmur manasına gelen ramda kelimesinden alındığı İslam alimleri. Ramda kelimesi sonbaharda yağan ve yeryüzündeki tozu toprağa gideren manasına gelir.
İşte onun gibi Ramazan orucu da, Ramazan ayı da, bu ay içerisinde yapılan ibadetler de yağmurun toprağa giderip yeryüzünü tertemiz kıldığı gibi insanın günahlarını gideren, onu tertemiz yapan, arınan ve Ramazan sonrası için ona tertemiz bir sayfa açan bir aydır. Oruç ibadeti de böyle bir ibadettir. Yine Ramazan ayı, bu ay içerisinde yapılan ibadetler Rabbimize karşı bizim bir şükran ifademizdir. Çünkü Allah-u Teala bize kitabımız Kur'an'ı bizlere bu ay içerisinde gönderdi. Bizlere kendisiyle doğru yolu bulacağımız, kendisine tabi olduğumuz zaman Allah'ın müminlere vaat etmiş olduğu